Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün t3 arena oynuyoruz. FFA gireceğim Jabali ile. Ondan öncesinde size demek istediklerim var. Şöyle oyuna bulalım. Arkadaşlar yeni Hero'nun ya skill'i ya da elindeki kullanacağı silah belli. Kılıç kullanacak. Katana, bıçak, kılıç. Ya bu tarz bir şey kullanacakmış. Ya büyük bir ihtimal yakıncı bir şampiyon olabilir. Gelecek Hero şimdiden. Onun haricinde suikast olacağını düşünüyorum. Zaten sezon Transform, büyük bir ihtimal belki robotik bir kahraman gelebilir. Bacaklarında robotik bir şeyler olabilir veya kollarında demir bir şeyler olabilir. Elinde silah olacağını düşünüyorum. Belki o silah bir skill'e bastığında bir tane kolundan kılıç çıkıp döne döne bir şeyler yapabilir. Belki dibine gidip ona bastığı sıra ekstra hasar veriyor olabilir. 2000 falan bir şey, bir işaret çıkıp bu tarz bir şey olacağını düşünüyorum. Bunu da kendileri zaten açıklamışlardı geçtiğimiz yayınlarda. Yakında hero gelecek. Gelen hero da kılıç kullanacak tarzında bir şey demişti. Gordo Reis. O yüzden böyle bir şeyler olacağını düşünüyorum. Kendi fikrimce. Çünkü olabilitesi çok yüksek. Oha lan. Çok fazla damage yedik. Bizi öldürür herhalde. Evet. Sizin fikriniz ne? Kılıç kullanacağı kesin. O yüzden hazır şeyde transform olduğu için biz şu canı alırsak tatlı olur. Aldık. Aldık ama çok da tatlı olmadı. Sizin fikriniz ne? Ben birkaç bir görsel koyabilirim kapak fotoğrafına. Düşündüğümle, düşüncemdekiyle alakalı. Yüzde ama yüzdesel olarak baktığımda %90 skill'e eklerler diye düşünüyorum kılıcı. Çünkü çok fazla yakıncı şampiyonluk bir oyun değil. Haritalar uzak. Yani çok fazla dibine girmesi gerekiyor kılıcı kullanabilmesi için. O yüzden çok bir efektif olmaz şampiyon. Ama kılıç dedikleri için suikast olacağı garanti gibi geliyor. O gözle bakıyorum. Ya ilk skill'e ya da ultiye veya her ikisine de kılıç eklerler. Bu tarz bir şey olabilir. Kılıcı öyle ekleyebilirler. Biz de hiç adam bulamıyoruz. Farkındasınız değil mi? Heh, şurada birileri var. Vay arkadaş ya. Adama giderken avlandık. Biz onu arkalarız bence. O piramidin içindedir.
Oha lan. Adam oradan buraya ışınlanmış gibi bir hareket oldu. Lag mı girdi, ne oldu? Yedik hadi bunları. Çok iyi, çok iyi. Shelly gördüydüm bu arada ama... Aha. Aynısını biz de Labula'ya yaptık, fark ettiniz değil mi? Kalkan açtık, arkadan öldürdüler. Abi demek ki bu Jabali oynayanlar da genetik. Ama arkalanıyoruz ya. Harita kötü, sevmiyorum bu haritayı. Kesin kız getirebilirler karaktere. Bak katana kıza çok yakışıyor, kız karakterlerin eline. Nerede, buraya mı girdi? Oy. Ne ultiydi lan öyle. Solumda Gloria.
Sorry.
İyi, güzel. Birini biz aldık, birini alamadık. Şuradan Skadi vuruyor. Gelir mi? Gelir aslında. Geldi bile. Harcadı mermileri. Çok iyi. Tek oyunluk bir video olacak. Çünkü geçe kaldı videom. O yüzden kusura bakmayın. Bir FFA'da bitireceğim. Zaten çok uzun sürdü bu da. Jabali olduğu için elimizde.
Hear me loud.
Öldük. Öldük ya. Aslında ölmeyebiliriz de. Yok yok, atmayacağım ultiyi. Baktım sağ sol falan deyince ultiyi atsak öldüremeyiz, ölürüz, ulti boşa gider. O yüzden gene saklayalım şöyle 2-3 kişiye. Ekstradan kill alalım. Tamam, biri orada. Şöyle birileri bir dip dibe girsin de. Hoppa, işte bunu bekliyordum. Aslında burada shell var bir de sanırsam. Heh, çok iyi. Şunu da yedik. Abi muazzam ya. Güzel oynadım ha orayı. Jabali'nin de bu kostümünü gram sevmiyor.
Reality hack.
Abi bunlar sezon pass kostümlerini verirken niye bu kadar çirkin veriyorlar onu anlamıyorum. İnsan daha güzel yapabilir. <clears throat> Hazır Jabali de böyle oynanıyor arkadaşlar. Bunu da görmüş oldunuz. Bu bir tık zaten şey videosuydu. Yeni gelecek hero bu hafta içinde belli olacak. Adamlar kendileri de yayında açıkladı. Hero kılıç kullanacak diye. Kılıcı da oyuna nasıl entegre ederler? Skill'e entegre ederler. Böyle 2000-3000 canı varken üstünde bir işaret çıkar, ona basar, cat cut falan filan bir şeyler olur. Bu tarz olacağını düşünüyorum. Yoksa yakından nanaya bir iş yapmaz. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda açıklayabilirsiniz. Görüşürüz. İyi günler.